Burası Büyükşehir Belediyesinin ahşap oyuncak atölyesi. Burada ev hanımlarının evde boş vakitlerini geçirip değerlendirebilecek üretim yaptığımız bir alan. Büyükşehir Belediyesine verdiği imkanlarla hocalarımızı, cemil ve sabah hocamızın bünyesinde onların atölyede üretmiş olduklarını kestiklerini biz burada kesim, sımpara, ahşap boyama ve desen vermeyle birlikte birleştirip çocuklarımıza sağlıklı güzel oyuncaklar hazırlıyoruz. Atık parçalarımızdan da çocuklarımıza farklı anahtarlıklar, maskotlar, objeler hazırlayarak sıfır atık projesi, projesiyle de çalışmalarımıza devam ediyoruz. edeceğiz. Yalnız da çalıştığımız belli olsun diye toplanıyoruz. Evet. Evet.